Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar Yorum'a hoş geldiniz. Bu haftada Credit Suisse kriziyle uğraştı piyasalar. Ondan önceki haftada Amerika'da batan bankalarla ilgili bir sıkıntı olmuştu. Özellikle Perşembe, Cuma günü. Perşembe günü işler kötüye sarmıştı. Cuma günü bankalar batmıştı. Ondan sonra tam pazartesi günü bu işler düzeliyor derken salı günü Credit Suisse olayları başladı vesaire. Neyse, daha sular durulmuş değil ama herkesin merak ettiği şey şimdi bu hafta Fed ne yapacak? Şimdi geçtiğimiz hafta, yani önümüzdeki hafta Fed ne yapacak? Bu haftada Avrupa Merkez Bankası Credit Suisse Amerika'dakinden çok daha büyük bir problem olduğu halde Avrupa Merkez Bankası kulaklarını buna tıkadı ve beklenildiği gibi 50 baz puan faiz artışını yaptı. Hatta bir 50 baz puan daha arttırarak faizleri %4'e çıkartmak istiyorlar. O patikadan geri dönüş yok ve Credit Suisse problemini ötelediler. Panik olması, panik havasını da, panik problemini de çözdüler. İsviçre Merkez Bankası'ndan gelen parayla çözdüler. Amerika'da da paniğin önüne geçildi. Bütün mevduatlar burada garanti edildi. İşte banka batarsa da mevduat sahiplerine bir şey olmuyor ama o bankaların tahvilleri, bonoları, o bankaların hissedarları her şeysini kaybedebilir. Dolayısıyla oradaki kriz de büyük ölçüde aşıldı. Panik durumuna gelmedi ama hala da bazı bankalarda problem var. Zaten Başkan Biden bu konuların iyice araştırılmasını istedi. Hatta ki batan bankaların yönetimlerini de suçladı. Basiretsiz davranan yöneticilerin de cezalandırılmasını istedi. Bu da çok önemli. Bunun da altını çizmek gerekiyor. Bakınız şimdi faizler arttı, bu bankalar o yüzden battı demek şununla aynı. Neyle aynı? Şimdi onu açıklıyorum. Bu geçtiğimiz günlerde yaşadığımız, içinde halen de yaşadığımız bir olay, deprem olayı. Depreme dayanıklı yapmamış adam binayı ve denetimden de geçmiş. Bu adam da binayı böyle güzel yapmış demişler. Değil mi? Sonra etrafındakiler duruyor fakat o bina yıkılıyor. Peki burada ne diyeceğiz? Yani bu adam depreme dayanıksız yaptığı için, buna da gene de izin verildiği için, doğru düzgün denetlenmediği için mi yıkıldı diyeceğiz? Yoksa deprem oldu, takdiri ilahi mi diyeceğiz? Değil mi? İşte Amerika'daki olay da bu. Yani tabii ki faiz artmasaydı bu adamın böyle bir sıkıntısı olmayacak. Tabii ki deprem olmasaydı o bina durup dururken yıkılmayacaktı. Ama Bu deprem gibi bir şey de değil. Faizin artacağını herkes biliyor. Sadece bu kadar hızlı artacağı belki tahmin edilemiyordu. Ben de tahmin etmedim. Ama ben banka yönetiyor olsam, elimde bu kadar büyük bir portföy oluyor olsa, bu kadar böyle uzun vadeli tahvilleri alıp böyle zamanında bizdeki bir büyük bir bankanın doldurduğu gibi doldurmazdım yani. Biraz daha kısa vadeli yatırımlar yapıp az kazanayım ama riskim büyük olmasın derdim. Çünkü bu faiz nasıl olsa artacak. Hep ilelebet böyle 0,25 gidecek hali yok ki. 2 olur, 3 olur falan derdim. Tabii ki böyle işte 4,5'lara falan geleceğini bu kadar çabuk belki bilemezdim ama ona göre ayarlardım kendimi. Şimdi ben bankacı da değilim, değil mi? Türkiye'de yaşayan bir insanım üstelik. Şimdi bu adam hayatı bankacılıkla geçmiş. Amerika'da da yaşayan adamlar bunu görmeleri gerekmiyor mu? Gerekiyordu. İşte Başkan Biden o yüzden bu işleri sıkı tutuyor. Ay sonunda da özellikle Merkez Bankası'ndan ve bizdeki TMSF'nin karşılığı olan FDIC'den de bir açıklama bekleniyor. Onlar da gelecekler kongrede, ilgili komisyonda konuşacaklar, açıklayacaklar bu işler neden böyle olmuş diye. Şimdi bu durumda Amerika ne yapacak? Bakalım. Şimdi bu hafta Amerika'da neler var? Salı günü başlıyor Amerika'da toplantı, Fed toplantısı. Konut satışları ile ilgili bir şey var ama asıl bakın çarşamba günü bizim Türkiye saatiyle 9'da açıklanacak Fed Interest Rate Decision 4.75'ten 5'e çıkması bekleniyor. Şöyle de bakalım. Şöyle bakalım. Şu anda tam ne bekleniyormuş? Evet. Şu anda 4.50, 4.70, 475 şu üst sınırı alıyor orada. Yani 4.75'ten 25 baz puan artarak 500'e çıkması bekleniyor. Bu. Yani 50 konuşuluyordu. Artık 50 konuşulmuyor. Pas geçme ihtimali de var ama daha az. 50 konuşulmuyor. Peki ondan sonra 4.75'ten 500'e çıkması bekleniyor dedik ya. Mayıs ayında da artması beklenmiyor. Ya da artması şöyle çok az bekleniyor işte. Yani %20 ihtimalle bir 25 baz puan bekleniyor. Peki Haziran'da da 25 baz puan indirim bekleniyor. İşte mevcut duruma geri gelinmesi bekleniyor. Yani bu ay artacak. Yani 22 Mart'ta artacak. Ama 14 Haziran'da o artan geri gelecek diye piyasada bekleniyor. Sonra Temmuz'da bir 25 baz puan daha inecek diye bekleniyor. Sonra Eylül'de bir daha bekleniyor mu? Bakayım.
Eylül'de de bir 25 baz puan daha inmesi bekleniyor. Yani 400'e inmesi bekleniyor. Ve ondan sonra Kasım'da bir 25 baz puan daha inip inmeyeceği belli değil şu anda. Piyasadaki beklenti bu. Piyasadaki beklentiler de bu banka krizi nedeniyle falan çok değişmiş oldu. Bu beklentiler bakın bu önümüzdeki hafta tekrar değişebilir. Yani o faizler iniyor, piyasalar toparlanacak, değerli metaller çok çıkacak falan diye açılmayın yani. Şu anda Fed'i görmek, anlamak, dinlemek lazım. Piyasanın da nasıl tepki vereceğini görmek lazım. Yani çarşambaya kadar bu piyasada tedirginlik devam edebilir. Anormal fiyatlamalar devam edebilir. Çarşamba akşamı saat 9'da faiz kararı, ondan sonra saat 9.30'da Powell'ın açıklamalarından sonra ki tepkiler önemli olacak. Bunların için anlattım çünkü altındaki normal yükselişle ilgili olarak bunları bilmek gerekiyor. Şimdi buradan direkt altına geçeceğim. Altına geçmeden önce şöyle bir dolar endeksini göstereceğim. Dolar endeksinde bakın, dolar endeksinde düşüş trendi geliyoruz. Tepki yükselişi 105'e kadar. Sonra tepki yükselişi bitti, artık geri geliyoruz derken banka krizleri vesaire falan bugün geldiğimiz noktada, yani cuma günkü kapanış noktasında tepki yükselişleri evet bitti. Geride gelindi. Düşüş trendi devam ediyor demek. Ne demek bu? Dolar endeksinin düşmesi demek işte Euro'nun, sterlinin, yenin, bu tip paraların dolar karşısında değer kazanması ve dolar karşısında değer kazandığı için bunun küresel piyasalara, değerli metallere ve borsalara da pozitif etki etmesi. Yani onların da dolar karşısında değer kazanması anlamına geliyor. Çok makro bir gösterge bu dolar endeksi. Bundan başka bizim baktığımız Amerikan 10 yıllıklar var. Amerikan 10 yıllıklarda da şu 3.39'un önemine dikkat çekiyoruz. Orası destek. O desteğe kadar da geldik. Şu anda bir sata dönmüş durumda gösterge. Bunun altında da kapandığı için 3.39'un altında ciddi bir düşüş Amerikan 10 yıllıklarda ve özellikle değerli metallerde ciddi de bir yükselişin gelmesini bekleriz. Fakat bunlar çok makro şeyler olduğu için işte bu 3.39'da güçlü bir destek olduğu için bu hafta Fed sonrası buradan tekrar bir yukarı kırılabilir. Bu yukarı bir hareket olabilir. Yani bunun direkt aşağı kırılır denmesi mümkün değil şu aşamada. Çünkü yani Fed ne kadar şahin olacak? Bugüne kadar hep o kadar da şahin olmaz dedikçe hep oldu. Yani kalkar da adam çarşamba günü 50 baz puan arttırdım ben derse buradan bu Amerikan 10 yıllık yukarı da gider. Bu piyasalarda mahvolur yani. Ama ondan sonra artık yani bir şekilde 5.5'da falan zaten durması bekleniyordu. Belki 5.75'e çıkması bekleniyordu. Şimdi o beklenmiyor da faiz indirimi bekleniyor. Belki o faiz indirimi beklentisi kalmayacak. Belki sene sonuna kalacak ama faizler bundan sonra daha fazla artmaz denecek. O yüzden burada dikkatli olunmalı artık. Şimdi gelelim altına. Bakınız şimdi altında şöyle bir alanda sıkışma vardı altında. Bakın şöyle. Ve bunu yukarıya doğru kırıyor. Şimdi daha bu ilk hafta. İkinci haftada bunun üzerinde kalmalı ki yukarı kırıldı diyelim. Çünkü daha evvelden de bakın şöyle falan çiziyor olsaydık. İşte böyle üzerinde bir hafta olup ikinci hafta altına gelindiği görülmüştür. Bu şekilde şeyler olmuştur, hareketler. Dolayısıyla bu haftada üzerinde kaldığını görmek lazım. Ancak kalınırsa, hareket bunun üzerinde kalındı, artık kırıldı, devam ediyoruz dersek 2025-2040 demişiz. Burası bir hedef. Ondan sonraki hedef ise 2244, 2440 demişiz. Yani 2400, 2500'e kadar falan gitme ihtimali var. Daha önceden 2225 diyordum ama onu revize ediyorum şimdi bu durumda. Ama dediğim gibi bakın bu haftada yani bu yükselişin sürmesi gerekiyor. Yoksa gelip buraya geri gelebilir 1917'ye falan. Oradan teyit alıp tekrar yükselişte olabilir. Bu haftayı Powell'ın ne diyeceğini görmemiz gerekiyor. Şöyle takip ettiğimiz 8 saatlikten bir göstermek istiyorum. 8 saatlikte bakın pazartesi günü hatta cuma günü bu artıya dönüyor, ala dönüyor, tekrar yükseliş devam ediyor. Hatta ki ben şurada da yani 3 Mart'ta da bu ala döndü demiştim. Sonra geri geldi ama tekrardan onu bozmadan yani şöyle Biraz altında kaldı ama bakın salı günü altında kalıyor. Perşembe günü tekrar içine geri gelmiş. Yani yükseliş buradan güzel bir şekilde de devam etmiş. Yükseliş trendi devam ediyor şu anda. Daha önceden de yükseliş trendi devam ettiğini söylüyorduk buralarda. İşte bize de 1910'dan aldırdı bu adam falan deniyordu. Çünkü arkasından da revize edilmişti veriler falan. Ondan sonra bir düşüş gelmişti. Şu anda yükseliş trendi devam ediyor. Powell'ı da dinlememiz gerekiyor. %3.59 artmış altın cuma günü. Gümüş de %4.20 artmış. Gümüşte de şöyle söylemiştik. Şu 20.90 geçilirse tekrar yükseliş trendine geri dönecek diye. O da zaten pazartesi günü geçilmişti ve tekrar yükseliş trendine geri dönmüştü. Şimdi gümüşte eski şeyleri pek değiştirmeye gerek yok burada. Yani burada şu 24.37 buraları falan bir geçmemiz gerekiyor. Bu altındaki benzer yapıyı da yukarı doğru kırmamız gerekiyor. Onu kırdıktan sonra, yani altın yükselişe geçtikten sonra gümüşün daha hızlı yükselmesini bekliyoruz. İşte geldik tekrardan Ichimoku'dan yukarı çıkıyoruz. Haftalıkta güzel görünüyor. Onu diyebilirim sadece. Platin ve paladyum burada değerli metalden daha ziyade endüstriyel metal gibi hareket ettikleri için daha geride kalıyorlar. Onlar da o şekilde devam edecektir bir süre daha düşünüyorum. Şimdi peki Dow Jones'a gelelim. Dow Jones'ta bildiğiniz üzere Dow Jones'ta bir değişiklik yok. İşte şu şekilde düşüyordu. Düşen trend kırmıştı yukarı. Şimdi geri geliyor. Buradan bir tekrar teyit alacak gibi gözüküyor. İşte şu anda değdi. Önümüzdeki pazartesi, salı, çarşamba dediğim gibi karışık süreç. Bu Powell ne yapılacak? Yani türlü spekülasyonlar var. S&P 500'de de benzer bir yapı var. Bakın şöyle aşağı doğru geliyor. Bunun üzerine atabildi mi sonradan? Evet, sonradan tekrar şöyle perşembe günü attı üzerine. Tekrar biraz geri geliyor. Yani oradaki belirsizlik devam ediyor ancak bayağı aşağılara gelmiş durumda. Nasdaq daha güzel. Nasdaq bunun üzerine atmıştı. Günlükte. Haftalıkta da bakın bu haftayı çok güzel tamamladı. Tekrar hareketli ortalamanın üzerine çıktı. Nasdaq daha güçlü. Burada S&P'ye göre Nasdaq daha güçlü. Çünkü zaten bankalar şeysi S&P'yi etkiliyor, finansallar. Nasdaq bundan daha az etkileniyor. Pazartesi, Cuma günü biraz Nasdaq'ta satışlar oldu. %0,5 kadar Nasdaq düştü ama S&P %1.1 düşmüş oldu. Dow Jones'ta %1.2 oldu. Düşüş oldu. Şimdi o yüzden bunların için anlattım.
Amerikan borsasının tekrar yükseliş trendine girdiğini şu anda düşünmüyorum. Bu Powell'dan sonra da biraz daha geri çekilmeler belki olabilir. Yani böyle bir risk halen daha var. Fakat bunları aşacağız. Yani Mart'ta aşmıyorsak Nisan'da aşacağız, Mayıs'ta aşacağız. Bir şekilde bitecek yani. Altın için de bu söylediklerim olacak. O zaman Amerikan borsası yükselişe geçtiği zaman Nasdaq'ın daha güçlü olacağını düşünüyorsak belki ağırlığımız Nasdaq'ta olmalı. Yani ETF alacaksanız QQQ gibi bir Nasdaq ETF'i tercih etmelisiniz. ETF dediğimiz şey Exchange Traded Fund. Amerikan borsasında işlem yapabiliyorsanız alabiliyorsunuz. Türkiye'deki Tefas'tan alamıyorsunuz. Amerikan borsasında işlem yapabilmek için bir hesabınız olması gerekiyor. Bu konularla ilgili de biraz daha bilgi verecek videolar yapacağım. Yani hep sorulduğu için söyleniyorum. Ben çünkü burada QQQ diyorum. Adam diyor ki bana ben bunu bankada nasıl alacağım? Tefas'ta yok falan. Çünkü yok Tefas'ta. Öyle bir şekilde. Amerikan borsasında nasıl işlem yapacağım? Şu kurum iyi mi, bu kurum iyi mi diye soruluyor. Ben de diyorum ki benim çalıştığım kurum Info Yatırım. Başkasıyla çalışmıyoruz. Yani ticari anlaşmamın olduğu kurum o. Dolayısıyla başka kurum hakkında yorum yapmam. Kendi kurumumu, kendi çalıştığım kurum hakkında sizlere bilgi verebilirim sadece. Dolayısıyla yani eğer gümüşün daha fazla yükselmesini bekliyorsak altın yükselişe geçtiğinde, Amerikan borsası da yükselişe geçtiğinde Nasdaq'ın da daha iyi performans göstermesini bekliyorum. Burada arada bir bana Brent petrol de soruluyor. Brent petrolde değişmedi hedefim. Haftalar, aylardan beri hedefim 69. Bir değişiklik yok. Hep işte değişiklik var mı falan diye soruluyor. Yok. Yani tekrar da aşırı satış bölgesine geliyor. Biraz daha işte dediğim gibi düşebilir buralardan. Orada bir görüşümüzde değişiklik yoktur. O hedef geldikten sonra bakacağım. Belki bir süre bir analiz yapmayacağım. İzleyeceğim sadece. Çünkü enerjiler zayıf. İşte bakın doğalgaz falan gayet zayıf. Tekrar geri geliyor. Doğalgaz belki tekrar 2.05'e falan belki tekrar gelebilecek. Hatta belki 2'ye bile gidebilir doğalgaz. O şekilde yani. Şimdi gelelim borsaya. Borsa şöyle büyük resme bakacak olursak borsada Şu ziraat müdafaa hattını bir çekiyorum şuradan. Şimdi büyük resme bakacak olursak hareketli ortalama haftalık geldik ve bunun tam yani üzerinde yani az miktarda altında tam hareketli ortalama çizgisine basacak şekilde kapanmış. Yani önümüzdeki hafta eğer düşüş devam edecek olursa buradan satışların güçlenmesini bekleriz, böyle aşağıya doğru tatsız olur. Günlükten baktığımızda, ha bu arada haftalıkta da şöyle bakın burada bir al sinyali var. Bu henüz sata dönmüş değil. Çünkü burada bir sat vardı zaten. Bu sonradan ala döndü. Nasıl oldu bu? Bireysel emeklilik sisteminden buraya paralar geldi. Ziraatten buraya paralar geldi. Varlık fonundan paralar gelecek dendi falan. O şekilde oldu. Şimdi burada günlükte ama hareketli ortalamanın altındayız. Ve de sat var. 2 saatlikte de hareketli ortalamanın altındayız. Ve de şurada sat vardı. Burada tekrar sat var. Şimdi bu müdafaa hattını buraya geri çekelim. Şimdi burada burası ziraatın müdafaa hattı. Ne demek? Yani bu 5080, 5100 gibi bir yerlere gelince ziraat burayı müdafaa etti önceden. Gene de etmek isteyecektir. Ama doldur boşalta da dönülmüş oluyor. Nasıl oluyor doldur boşalt? Yani buraya kadar geliyor böyle satışlar. Geldiği zaman oradan sanki eskiden böyle maçlarda olurdu işte onu anlatmıştım geçen video, evvelki videoda. Yani böyle topu kaleye doğru vurur, kaleye çok yaklaşır. Artık doğru düzgün bir saldırı yapmak imkanı yok. Vuralım, çok uzağa bir yere gitsin. Rakip tekrardan o topu alıp işte paslaşıp bizim kaleye gelinceye kadar bir zaman kazanırız. İşte bir savunma yapmış oluruz mantığıyla ileriye vurulurdu. Buna da işte doldur boşalta dönüyoruz sayın seyirciler derdi bu maçları sunanlar. İşte buraya gelince buradan bir alıyorlar, bir yukarı gidiyor. Yani topu ileriye doğru vuruyorlar. Doldur boşalta dönüyoruz sayın seyirciler oluyor. Şunu açalım. Oradan da tekrar geliyor işte. Buradan aldılar. Tekrar geldi. Hareketli ortalamayı geçti. 2 saatlikte süper trende kadar geldi. Şurada zaten sata dönmüştü. Sata dönmeden evvel de pazartesi günü Twitter'dan şu 5312'nin altında sata döner diye söylemiştim.
Sonra yukarı gitti, geri geldi, kırdı, sata döndü, ziraat savundu, yukarı gitti. Süper trendi geçemedi, o kadar güçlü değildi. Tekrar geri geldi, tekrar sat var burada. Şimdi tekrar belki buraya gelecek, bir daha bir deneyecek. Olmadı bir daha bir yukarı gidecek. 5200 kaçmış bu? 92. Onu yukarı kırmaya çalışacak falan. Yani bir şey olduğu yok bu piyasada. Peki bundan sonra bir şey olur mu? Bakın bir şey olur olmaz. Ama şunların da farkında olmanızda fayda var. Bakın. Şunların fark, yani şuradan bir dakika not almıştım. Notlarımdan okuyayım diyecektim. Neyse. Yani şöyle bir kere dış ticaret açığı rekor. Dış ticaret açığı rekor. Cari açık artıyor. Bütçe açığı rekor. Parasal genişleme devam ediyor. Bütün bunlar ne? TL üzerinde çok baskı yaratan şeyler. Peki yabancı yatırımlar ne? Olan az miktarda çıkıyor. Yeni yabancı yatırım borsaya gelmiyor. Suudi Arabistan'dan para gelecek bilmem ne hikayeleri oldu. Bakıyoruz Merkez Bankası brüt rezervler azalmaya devam ediyor. Bu ortamda bir de üstüne seçim var. O yüzden TL varlıklardaki risk çok artmış durumda. Yani borsada. Ben hep bunu söylüyorum yani borsadaki riskinizi artık azaltmanız lazım. Yani 3'e 5'e bakayım derken burada fırsatlar, yani burada bazı şeyleri kaçırıyorsunuz. Fırsat demeyelim de mesela altın alın diyorduk zamanda, değil mi? Şimdi alabiliyor musunuz? O zamanlar makas bu kadar açık değildi. Şimdi daha da makas açıldı. Şimdi makas çok açık alamıyoruz diyorsunuz. Ama altın belki bu hafta bir geri çekilecek. Fed'den sonra belki bir iki hafta böyle gidecek ama ondan sonra bu altında çok ciddi bir yükseliş olacak. Makas çok fazla alamıyoruz diyeceksiniz. Makas çok fazla olduğu için alamadık diyeceksiniz. Hakikaten belki makas burada da kalmayacak. Daha da açılacak. Yani bu makas burada bu gördüğünüz gibi de olmayacak belki. Hatta belki bazı bankalardan hiç alamayacaksınız. Bizde yok abi diyecekler. İstersen satabilirsin ama biz artık satmıyoruz. Yani biz bozdurabilirsin ama biz artık satmıyoruz diyebilirler. Belki yani altın hesabı açmıyoruz bile diyebilirler. Çünkü ithalatı da giderek zorlaştırdılar. O yani bu kaçırıyorsunuz yani bu imkanınızı.
Amerikan borsasında yatırım diyoruz. Evet, burada hala Tefas falan gibi şeyler birkaç fon üzerinden AFA'dır, TMG'dir vesairedir, bunlar üzerinden yatırım yapılabilir. Ama ben sadece Nasdaq'a yatırım yapayım yahut temettü veren hisselere yatırım yapayım yahut işte Amerika'da burada %4'lük faizler varsa ben de bu %4'lük faizden faydalanayım. Yahut Amerika'da faizler inecekse ben de o zaman 20 senelik tahvillere yatırım yapan borsa yatırım fonlarına yatırım yapayım ki faizler indiği zaman onlardan çok kazanayım falan dediğiniz zaman dolara ihtiyacınız var. Gittiğiniz zaman aracı kuruma, işte info yatırıma mesela, işte bu hesaba dolar yatır diyor adam sana. Ya da TL yatır, biz bu TL ile o günkü şartlarda dolar alalım sana, onunla git bu hisseleri al veya fonları al diyorlar. Yani burada takılı kaldığınız zaman bazı şeyler bir ay sonra, yani bugün 18 Mart, bakın 18 Nisan'da bir ay sonra bu kadar rahat bir ortam olacak mı emin değilim. Ayrıca şunu da unutmayın. Yani yarın 19 Mart. 19 Mart 2021 bizim tarihimizde çok önemli bir gün. Yakın geçmişte. Neden önemli? İğrenç bir manşetle Naci Ağbal'ın görevden alınması süreci başladı. Bu Naci Ağbal'la çok konuşuyor falan diyorlar. Naci Ağbal isim sadece. Bu Türkiye'nin sefaletten önceki son çıkışıydı. Ve Türkiye bunu kaçırdı. Hiç akla gelmeyecek bir şeydi. Yani bu kadar başarılı bir Merkez Bankası Başkanı'nın, bu kadar beğenilen bir Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması ve Türkiye'nin böyle bir yola girmesi hiç beklenmeyen bir şeydi. Yani dolayısıyla beklenmeyen çok şeyler de olabilir halen daha. Vaktiniz varken düşünün derim. Yani böyle illaki hisselerde takılı kalmayın. Ben borsayı sevmiyorum, seviyorum. Birçok hisse, birçok şirket hala daha çok ucuz mu? Ucuz. Ama Türkiye riski var. Şu seçimler geçer, taşlar yerine oturur. O zaman bir değerlendirme tekrar yaparız. Seçimlerden sonra kim kazanırsa kazansın ekonomideki birçok sorun ortaya çıkacak. O kadar çok sorun ortaya çıktığında borsada çok hızlı yükselişler olduğu gibi çok hızlı da düşüşler olacak. Pek Türkiye'de yatırım yapma imkanları giderek sınırlanacak. Yani ve kalmıyor doğru düzgün bir şey. Yani bu fiyatlardan da konut mu alacaksınız? İkinci el araba alıp satıp ticaret mi yapacaksınız? Yani o yüzden bugünlük de bu kadar.